Herkese merhaba. Hadi hemen kendimiz yapalım. Bugün ataş hayvanlar yapacağız. Hadi başlayalım. Sadece şu malzemelere ihtiyacınız var. Pense, ataşlar, kağıt ve kalem. Şirin küçük bir kuş çizmekle başlayın. Resminiz hazır olduğunda bir ataşı düzleştirin ve penseyi onu kullanarak resimdeki gibi bükün. Bunda size bir yetişkin yardım etsin. Hadi Gaga ile başlayalım. Gaga düz ve sivri uçlu olsun. Sonra kanadını yapın. Gövdesi için başka bir ataş alın ve onu kuşun gövdesinin şekline sokun. Dikkatlice iki parçayı birbirine yapıştırın. Burada bir yetişkiden yardım isteyin. Şuna bakar mısınız? Küçük şirin kuşumuz hazır. Aa, bir sürü hayvan yapabilirsin. Çok şirin. Aa, sırada ne var? Vay canına, bir ataş robot. Heyecanlı mısın? Sadece şu malzemelere ihtiyacımız var. Ataşlar, iki led ışık, pil, bir çift kablo, elektrik bandı ve size yardım etmesi için bir yetişkin. Ataşın iki tarafını bükerek başlayın. O yaprak şeklinde olmalı. Başka bir ataş kullanarak bu adımı tekrar edin. Yaprak şeklindeki kıvrımlı ataşlardan iki tane olmalı. Şimdi bacakları yapma zamanı. Ataşın bir kıvrımını düzleştirerek başlayın. Diğerinin hala eski halinde kaldığından emin olun. Çünkü bu robotumuzun ayağı olacak. Adımları aynı şekilde tekrarlayın. Hadi şimdi bant kullanarak kolları ve bacakları birbirine bağlayalım. İlk önce kolu bantlayın. Sonra bacakları. Neredeyse bitti bile.
Yüz için robotun geri kalanına bir ataş bantlayın. Robot bittikten sonra gözleri ekleyelim. Yani ışıkları. Onları ataşın iki tarafına da nazikçe sokun. Işığın ucuna kablonun açık kısmını sarın. Kabloları robotun içinden dikkatlice geçirin ve pile bağlayın. Vay canına! Açıkça söyleyeceğim. Bu biraz zordu. Ama buna değdi. Haksız mıyım? Şuna bakın. Kendi robotumuz var. Gözlerinin yanmasına bakın. Umarım dans etmeye başlar. Şimdi bir sonrakine. Aa, ataş çiçekler yapacağız. Sadece şunlara ihtiyacımız var. Ataşlar, tutkal ve size yardım etmesi için bir yetişkin. Bu ataşları düzleştirerek başlayın. Bittiği zaman onu bükün. O bir sarmal gibi görünmeli. Sarmal ataşın içine sekiz tane ataş geçirin. Aa, şuna bakın. Çiçek başımız hazır. Şimdi sapını ekleyelim. Bir ataşı düzleştirip ucunu bükün ve onu sarmala takın. Sabitlemek için hepsini tutkalla birbirine yapıştırın. Bitti. Şuna bakın. Beğendiniz mi? Bu taze bir çiçek kadar güzel görünüyor. Programın sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Gelecek bölümde görüşürüz.